Merhaba değerli dostlar. Yeni bir videoda tekrar bir aradayız. <laughs> Bugün de çok enteresan <laughs> bir konu seçtim arkadaşlar. Bugünkü konumuz Uranüs ve Lilith'in e, benzer bazı özellikleri var. Ama arasındaki temel farkları anlatacağım bir video olacak. O da ikisinin e, hem böyle isyan etkisini anlatması, iki sembolizmada da bu var. Ve ikisinin de e, esasında hani biz e, bir şey varlıklar falan olur ya, onları şey deriz, yabancı varlıklar. Mesela bunu Hamza Yardımcıoğlu çok güzel ifade etmişti. Cinler demişti Hazreti Süleyman'la ilgili. İşte cinler diye kastettiği de aslında uzaylılar demişti. Ee, burada ikisinin de böyle bir ortak teması var. Ee, dünya dışı. Ee, böyle bir e, şeyi var. Ama arada bazı nüans farkları var Uranüs ve Lilith arasında. Bu videoda bundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar, önce Lilith penceresinden anlatmak istiyorum. Şimdi bize bir Lilith hikayesi anlatıldı. İşte Adem, Havva, Lilith geldi, isyan etti. Hatta Lilith'in isyan etme dürtüsünde şöyle bir e, sav var. Adem'le cinsel ilişkiye giriyorlar. E, Lilith üst pozisyonda olmayı seviyor falan. E, ben diyor niye hep senin altında kalıyorum, ben üste çıkacağım falan. Oradan isyan etmiş ve olaylar başlamış. Tabii ben böyle hikayelere e, hep gülerek geçerim arkadaşlar. E, yani bilmiyorum <laughs> ne kadar e, dünyada halkın büyük çoğunluğu buna inanıyor. Buna bir yorum yapmayacağım arkadaşlar. Bu insanoğlunun halen bilinç seviyesinin oldukça düşük olmasının vermiş olduğu bir şey. Kabul ediyorum. Böyle yani insanoğlu bu. Yapacak bir şey yok. Ee, benim de içimde bir Lilith e, enerjisini anlatacağım arkadaşlar size. <laughs> Bu hepimizde var. Bu bir gerçek. Ama konuya önce bir adım adım gidelim. Tabii bu hikayenin doğru olup olmaması çok önemli değil arkadaşlar. Sürekli insanoğlunun e, işte mesela Kur- e, Tevrat'ta, çünkü asıl hikaye o en çok oradan geçiyor. Yani Kur'an'daki hikaye o kadar detaylı değil. İncil'de de geçiyor falan, böyle aktarılmış. Ya işte aralarında cinsel münasebet falan, o ona Lilith de isyan ediyor. Ben hep altta olacağım falan. Yani absürtlüğünü bir tarafa bırakıyorum. Aşırı saçmalığını. Ee, ama bu hikaye bize Lilith'in bir özelliğini veriyor. Biz onu evrene o bilgi olarak gönderiyoruz arkadaşlar. İsyankar.
Ama astrolojide bildiğimiz bir şey daha var. İsyan gezegeni Uranüs. Şimdi Uranüs'ün temel yapısı şu arkadaşlar. Uranüs kozmosla da alakalı. Sürekli gelişimin gezegenidir. Ee, çünkü siz e, arkadaşlar hani e, sürekli gelişmezseniz e, yaşamda o gelişim durursa yani aynı şekilde kalırız. Dolayısıyla Uranüs mesela bizi şok edici olaylar, depremler olarak da kendini gösterir. Amaç nedir burada? İnsanoğlunu böyle e, beklenmedik olaylarla, öngörülemeyen olaylarla sürekli bir ilerlemeye ittirmek yöntemi budur. Mesela meteor saldırısı olur. Şimdi insanoğlu nasıl ne yapması lazım? Ee, örneğin çok gelişmiş füzeler. Bakın biz füzeleri boşuna geliştirmiyoruz. Mesela herkes füzeleri üçüncü Dünya Savaşı çıkacak. Birbirimizi öldüreceğiz diye düşünüyor. Mesela ben de şöyle düşünüyorum. Gelecekte o füzeleri geliştirip meteorları belki yok edeceğiz. Efendim o yok edilir mi? Bence yok edilebilir. Bazıları der ki fizik yasası, yani herkes zaten her konunun uzmanı arkadaşlar. Bunlar boşuna yapılmıyor bu füzeler arkadaşlar. Ama biz şu anda sadece füzeleri üçüncü Dünya Savaşı çıkacağız, hepimiz öleceğiz falan gibi şeye odaklanıyoruz. Ama o füzeler boşuna yapılmıyor arkadaşlar. Gelecek için. Uranüs işte böyle bir şey. Bizi şeye hazırlar arkadaşlar, şok edici olaylarla. Ve amaç burada sürekli bir gelişimdir. Çünkü evren sürekli gelişir arkadaşlar. Öyle kalmaz. Uranüs e, gelişimin, e, e, yenilenmenin gezegeni. Sürekli devrimler, gelişim. Dolayısıyla Uranüs etkisinde doğal olarak bir isyan şeyi var. Yani şöyle düşünün. Siz mesela şu anki Türkiye, ne yapıyoruz ya, demokrasi yok falan. Ama yani ne, ne oluyor? Mesela şu anda bir yönetim var, bir şeyler uyguluyor falan. Ama e, ülkenin gelişimini bloke ediyor. İsyan ediyoruz. Ama Uranüs grupları da anlatır. Bu gruplar partiler olabilir, yapılar, örneğin işçi sendikaları e, veya mesela Astrologlar Birliği mesela. Bu Ura, işte gruplardır Uranüs. Çünkü tek başımıza hiçbir şey yapamayız. İşte Uranüs burada bir isyan etkisini anlatıyor arkadaşlar. Amaç daha iyi, daha gelişmişliğe gidebilmek. Lilith'le Uranüs arasında bir isyan ortak bir yandır arkadaşlar. Ama arada bir fark var. İşte bu farkı da şöyle benzetmeyle anlatacağım. Mesela Pussy Riot diye bir grup var. İsmi de zaten Pussy e, İngilizce'de vajina kelimesinin e, Şey hali, yani biz bizde bir kelime var ya, iki harfli, <laughs> üç harfli değil. Onun işte o biz mesela vajina değil, onu kullandığımız kelime pussy İngilizce. Pussy Riot falan. İsme bak. Hani diğer ismi de kedi demek. Mesela cat ama kedi, pussy, kedi de demek. Evet, tuhaf bir ismi var. Ne bileyim saçma sapan isyanlar yapar. Her şeyi eleştirir. Her şeye karşıdır. İşte Lilith'in isyan enerjisi budur arkadaşlar. Kör bir isyan şeyi. Evet, amaç isyan etmek. O amaç orada bir şey düzeltmektir. Veya mesela İngiliz, e, Amerika'da Black Lives Matter, siyahların hakları falan. Arkadaşlar ben olsam Amerika'da daha kurumsal, daha bir şey, her yerde örgütlenmiş, e, siyah haklarını savunan, bu içerisinde özellikle beyazların da destek verdiği bir yapı. Yani bakıyorsunuz orada saçma sapan eylemler yapıyorlar. Göğüslerini açıyorlar falan. Manyak manyak şeyler. İşte Lilith'in isyan enerjisi budur arkadaşlar. Kör bir isyan enerjisidir. Ama sadece isyan etmektir. Uranüs farklı o konuda. Uranüs e, bir şeyi, sistemi örgütlü bir yapıyla değiştirmekle alakalıdır arkadaşlar. Çünkü kimse tek başına bir şey yapamaz. Lilith'te daha şey enerjisi vardır, bencil bir enerji vardır. Ama Lilith'in isyan enerjisi de gereklidir arkadaşlar. Yani o isyan duygusu da olması lazım. Baş kaldırı. Şimdi Lilith'ten baş kaldırın şeyi haydutluğa yol açar arkadaşlar. Çünkü anarşist, her şeyi umrunda değil. Amaç baş kaldırmak. Tayyip Erdoğan mesela Lilith'i terazide on yedi derece yükselenine kare. Hukuka meydan okudu, hukuka baş kaldırdı. Kendisi de dört ay cezaevinde kaldı falan. Bakın isyan etti Türkiye'nin hukukuna. Bence haklıydı. Ama kendisi nasıl uyguluyor? Maalesef Lilith böyle bir şey işte. Kendine gelince Müslüman olmayan. O yüzden Lilith'in isyan enerjisi çöptür. Saçmadır. Zırvadır. Berbattır. Bunu çok çevremde görüyorum. Her şeye isyan eden tipler. Herkesi eleştirirler. Ama kendileri istediğini yaparlar. Kişiye bakarım. Herkes çok kötü. Kimseye yardım etmiyor der. Kendisi hiç kimseye yardım etmez. O yüzden Lilith zırvalıktır. Lilith'in isyan enerjisi boş çuvaldır arkadaşlar. Haritalarınızda da Lilith'in bulunduğu burç veya orada sayılar değerleriyle de bakmak lazım. Mesela benim ikizlerde benim en çok isyan ettiğim alan nedir arkadaşlar? Bize verilen bilgiler. Çünkü ikizler burcu arkadaşlar her türlü bilgi, doğrulu yanlışlı önemli değil. Bana geliyor, şu astrolog şunu demiş. İsyan ediyorum, saçma. Eleştiriyorum, yerden yere vuruyorum. Her kitap okumam arkadaşlar. <clears throat> Her gelen bilgiyle şey ama isyan ediyorum. Bakın ben de onu yapıyorum. Lilith'in isyan etkisi. Ama Lilith'in isyan etkisini bloke etmenin yolu şudur arkadaşlar. Alternatif koyacaksınız. İsyan ediyorum. Bence bu saçma. Demiyorum. Diyorum ama altını da dolduruyorum. Karşıt bilgiyle. İşte Lilith'in isyan etkisini bilgiyle bloke edebilirsiniz arkadaşlar. Bir şeye karşısınız. Oraya isyan ediyorsunuz. Mesela Mustafa Kemal Atatürk'ün Lilith yengeçte. Ülkesinin o haline isyan etti. Kabul etmedi. Osmanlı padişahı şey yapıyor. Ya dedi böyle bir şey olamaz dedi ülkede ya. Peki karşılığında ne yaptı? Ülkeyi kurtardı. <clears throat> Boş konuşma yapmadı. Ve yani dedi ki neden her şeyi padişah karar veriyor? Neden insanlar ortak şey yapmıyor? Neden burada şu var? Neden burada böyle bir şey var? Neden burası böyle? Ülkenin sorunları çok büyük. Evet, isyan etti Mustafa Kemal Atatürk. Ama Uranüs bir insan. Hep on bir yirmi. Ne yaptı? Silah arkadaşlar ülkeyi kurtardı. Tarihinde yani dünya tarihinde ekonomik en hızlı büyüme yaşayan ülkelerden bir Türkiye'dir arkadaşlar. Müthiş bir iktisatçı ya. Mustafa Kemal Atatürk iktisat eğitimi almamış ki. Ya işte öyle boş isyanla bunu yapmadı arkadaşlar. Altını doldurdu. Bak ülke böyle kurtarılır. Ülkede halkın sorunlarıyla böyle ilgilenilir. Ben de mesela bana geliyor. Şurada şu şöyle yazmış. Herkes bir kitaptan alıyor. Bak şu şöyle demiş, bu böyle demiş. Hemen karşı cevabım hazır. Ha, bir şey olduğunu bu konuda bilgim yok. Bakın evet bilginin saçmalığını şeyini isyan ediyorum. Doğru. Ama alternatifini koyuyorum. Ya da diyorum ki bu konuda bilgim yok. Şimdi ayıp değil arkadaşlar. Her şeyi de bilemem. Yine e, ikizlerde mesela benim boş konuşanı sevmiyorum arkadaşlar. <laughs> Gıcık oluyorum. Hani Lilith orada hoşlanmam şey ama nefrete de dönüştürmüyorum. Çünkü orada Lilith'in o şeyini o her hepimizde arkadaşlar e, Lilith enerjisi var. E, Carl Jung'un gölge arketip dediği, ben buna karanlık enerji diyorum. Olmak zorunda arkadaşlar. O içinizde o karanlık enerji olmak zorunda. Olacak ki siz orada tercihlerde doğruyu bulabilirsiniz. Mutlak iyilik gibi kavram yok. Aydınlığın gücü karanlıkta ortaya çıkar arkadaşlar. Minicik aydınlık devasa karanlığı aydınlatır.
O yüzden dikkat ederseniz toplumların, insanların çoğu karanlık enerjidedir. Bu tercihtir. Ama her daim öne çıkanlar yıldız deriz ya, adam yıldız, aydınlık insanlardır. O yüzden toplumlarda çoğu hep karanlığa şey yaparlar, güce taparlar. İşte güce şey, e, şey yapmak, Lilith'in karanlık enerjisinde. Şimdi bir de Lilith'in hani bu isyan yönünden bahsettik arkadaşlar. Ee, Uranüs'te bir başka ortak yönü daha var. O da dünya dışıyla bağlantısı. Ama orada da ben bir nüans farkı görüyorum arkadaşlar. Mesela siz bir şey görüyorsunuz. Ben hani anlatmıştım videoda paranormal olaylar falan. Lilith bedenlenmemiş ruhlarla. Kanıtlarım var arkadaşlar ya. Başından geçen bir olay, belki bir gün videosunu yaparım. Benim hayatımda çok az olay geçti böyle. Paranormal benzeri. Yani ya, ilginç bir olaydı. Belki bir gün videosunu yaparım. Ama Lilith işte arkadaşlar tanımlayamıyoruz ya. Mesela bir varlık görüyoruz. Birileri cin diyor, birileri şey. İşte Lilith bunları da anlatıyor. Ama bunlar büyük ihtimalle dünya dışı varlıklar arkadaşlar. Oysa Uranüs de dünya dışı ile alakalı kozmik olaylarla. Ama Uranüs'ün farkı şu arkadaşlar. Bakın Uranüs yapılar, gruplar diyoruz. İşte dünya dışı varlıklar nasıl geliyor? Uzay aracı. Bakın bunlar bir ırk. Uranüs böyle bir farkı var işte. Bir ırk olarak geliyor. Geçenlerde birisi bana şey demişti. Ben reptilyan konusunu anlattım. Reptilyan melez demişti bana. Bakın ben e, mesela gerçekten reptilyanlar var ve ben de reptilyan. Bakın böyle bir şey hissetsem bunu açık açık söylerim size. Ama bendeki etki nedir? Benim Güneş Uranüs kavuşumum var. Ve on birinci evde arkadaşlar ve Güneş on bir derecede. Bana dünya dışısın değil, ulan kabul ederim. Ama reptilyan reptilyan bana da göre değil. Ben daha Uranüsyen bir insanım arkadaşlar. Daha reptilyan tarz değilim. Bak beni bununla suçlayabilirsiniz. Bunu da kabul ederim. Ama böyle e, boş beleşten yorum yapanlar, iki YouTube videosuyla bilgiçlik taslayanlara çok ayar oluyorum gerçekten. Uranüs bu anlamda farklıdır arkadaşlar. Ee, Lilith enerjisinden. Ee, yani mesela e, bir şey vardır ya, dü- işte dünya dışı varlıklar mesela uzaylılar dünyayı istila eder, bilmem ne mi yapar. Arkadaşlar mesela siz bir yere gidiyorsunuz. Orada siz insansınız, gelişmişsiniz. Vahşi hayvanlarda şey var, şey de var. Ne yapıyorsunuz? Yaşamlarına karışmıyorsunuz. Ya buraya kadar gelmiş bir dünya dışı ırk.
Neden burayı yok etsin? Ya buraya kadar gelmiş bir şeyin e, yok etme gücü çok çok fazladır. Çünkü sadece buraya kadar gelme teknolojisi bile ona çok büyük üstünlük verir. Basit bir mantık ya. Neden yok etsin? Biz çünkü biz insanoğlunda hayvani özelliğimiz çok fazla. Sürekli yok etmeye şeyiz. Daha çok öldürmeye programlıyız. Ama burada da yaşam zor. Bunu da anlıyorum. Bakın eleştirmek için demiyorum. Ama buraya kadar gelmiş bir şey merak etmeyin arkadaşlar. Ya niye yok etsin? Çünkü biz kendimiz gibi düşünüyoruz. Burayı ele geçir. Ya, <laughs> ya <laughs> yani belki onların yaşam formuna uygun değildir. Burada e, insanların yaşam şeyini gözlem, gözlemliyor da olabilirler. Ee, Uranüs'le Lilith'in hem dünya dışı hem de isyan etkisi benzerdir ama arada ciddi bir fark var arkadaşlar. Bugün e, ondan biraz bahsetmek istedim. Mesela Lilith'le ilgili Şeyma e, komiser şey Şeyma polisimizi e, şehit ettiğinde o sokak sersesi, bakın Lilith dokuz derece terazide. dokuz sayısı yay etkisi. Kimseyi tanımıyor. Ben özgürüm. Aa, kanun manun tanımam abi. İşte Lilith etkisi bu arkadaşlar. Ali Kıran Başkesen. Ne kanun tanır ne bir şey. Lilith'in isyan etkisini olumlu işte Mustafa Kemal Atatürk. Yengeçti. Ama ne yaptı? Ya bu halkla kimse ilgilenmiyor. Ülke ne alemdi ya? Ya bu ülkeyi niye iş yapmıyor? İsyan etti. Ama gidip İstanbul hükümeti değil, ülkeyi topladı. Bakın padişah aslında şey yapmadı ki Mustafa Kemal. Ülkeyi topladı. Ya ülke ele geçirilmiş. Arkadaşlar kurtaralım ülkeyi. Boş konuşma yapmadı. Çünkü Uranüsyen bir insan. Nasıl bir fark var? Dikkat ediyor musunuz? Bir de Atatürk'ün Güneş, Uranüs, Neptün üçgeni var arkadaşlar. Birbirine de üçgen. <clears throat> Evet, isyan etti Mustafa Kemal Atatürk. Ya ülke gitmiş. Ama orada boş gevezelik yapmadı arkadaşlar. İşte Lilith'in e, isyan etkisi, Lilith'in enerjisi yüksek insanlarda alayına isyan. Her şeyi eleştiren, her şeyi isyan. Bu sizin Lilith'in enerjisinin güçlü olduğunu gösterir. Ama bunun ben panzehirde Uranüsyen enerjidir arkadaşlar. Ee, bir amaç uğruna bu olması lazım. Evet isyan, bakın ben de bilgileri, kitapları şeye isyanım. Ama alternatif koyuyorum. Öyle. Boş eleştirilir, bu iş olmaz. Ya kabul etmiyorum ya. Bence bu astrolog yanlış. Koy alternatifini Özgür. Bu iş öyle.
Bana gelen mesela bilgilerde arkadaş diyor ki bir tane astrolog şöyle demiş. Anında arkadaşlar benim cevap hızlıdır. Pat pat pat. Veri, çünkü veri bankası gibiyim. Ha, bence ya yok ya ben öyle dolduğunu düşünmüyorum demem. Derim ki bu, bu böyle bir bilgi paylaşılmış. E, valla incelemeden bir şey diyemem derim. Direkt e, ama naçizane gördüm arkadaşlar. Binlerce bilgi inceledim. Artık şeyi bıraktım. Kitapları falan bıraktım. Ev, yani evleri şenlik arkadaşlar. Kendi araştırmamı yaptım. Alternatif sunuyorum arkadaşlar. Bilgi, veri. Boş konuşma yok arkadaşlar. Bakın Lilith'in ee, şey etkisini bloke ediyorum orada. Bir şey sunuyorum. Yok ya isyan ediyorum. Bence bunların hiçbiri doğru değil. E, doğru değil de e, şeyi ne? Doğrusu ne Özgür? Değil mi? İşte o da bilgi. <laughs> Bunu da elimden geldi. YouTube'da yapmaya çalışıyorum. Kitaplar şeklinde yapmaya çalışıyorum. Ama kitaplar beni çok yoruyor arkadaşlar. Yani inanın şu anda on on beş kitap yazabilecek. Ya o kadar bilgi var ki ne yapacağımı bilmiyorum ya. Şey durumundayım. Ama artık kitap sürecinden de çıkmak gerektiğini düşünüyorum. Yani kitap değil de bir web sitesi açma planım var arkadaşlar. Neden böyle insanları bir kitap şeyine çevireyim? Mesela bunları e, böyle makale tarzında ya da uzun yazılar. Mesela bir konuda yazarım yirmi sayfa. Bu şekilde yapmayı düşünüyorum ya. Yani artık biraz sanki sadece kitaplara hapsolmak da zamanı geçti gibi düşünüyorum. Mikro konulardan bahsetmek bence daha iyi. Yani mesela bir şey anlatıyorsunuz yirmi sayfa, bir şey otuz sayfa. Sanki bu daha iyi olur gibi hissediyorum. Evet, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.